Hadi. Hadi geç. Hadi gel. Gel. Hadi. Hadi gidelim. Hadi kızlarım hadi. Hadi. Hadi Yazgül hadi. Yıldız hadi. Hadi kızım. Hadi gidelim hadi hadi üşüdünüz hadi. Hadi Akbaş yürü. Hadi. Hadi Nazlı Hanım. Hadi kızım. Hadi kızlarım benim hadi. Ha maşallah. Yürü kızım hadi. Haydi yürü. Aferin sana Güllü Hanım. Yukarı yukarı yukarı. Yazgül yukarı. Murat abini çevir oğlum be. Yukarı. Hadi. Yukarı. Hadi. Haydi. Hadi. Hadi kızım. Hadi kızım benim. Hadi gidelim. Hadi. Hadi gidelim. Hadi. Hadi kızım. Hadi kızlarım. Hadi Gül. Hadi Yıldız. Hadi Yıldız. Yıldız hadi. Ah. Aferin ortalığı bok attın ya. Kızım nereye gidiyor? Şşş. Hadi. Allah Allah. Hadi bakayım. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. <laughs> Yürü bakayım.
Vallahi yolu açmış, yol gelmiş.
He?
Vallahi yolu açmış.
Nereye kadar?
Aha.
Ha, oraya kadar geldi. Buraya kadar da açıldı şimdi.
O yukarıda açtı.
Heh. Yarına kadar yok.
Yarın sabah kadar.
He, yarın bu saatlere kadar. Allah nasip ederse. Ha, bu saatlerde siz de salın. Akşama olmadan.
Şimdi ot vermedim ki ot vereceğim.
Ya otu az sonra verirsin.
He?
Şimdi bir sula. Suladıktan sonra otu keyifle yerler.
Vallahi sen su diyorsun değil mi?
Tabii tabii soğuk olmadan. Tek tek taşımak gerekmez hiç olmasa. Ayakların boku gider.
Yani öyle ayakla dokun su içeride.
He he azıcık yürümeler iyi olur. Haydi bakayım be. Hadi kızlarım. Hadi güzellerim benim be. Maşallah maşallah. Yolu açtınız buraya kadar ha. Ey maşallah güzellerim benim be. Haydi.
Bir metreyi geçmiş bir yerlerde. Vay anasını be. Ulan bir metreyi geçmiş. Hadi. Hadi aslanlarım hadi. Haydi güzellerim benim. Hadi. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Ay maşallah. Daran benim be. Bir yandan yağıyor. Azıcık güneş açtı mı kar topluyor. Hadi bakalım yok be. Öf. Hadi kızım, hadi kızım, hadi oğlum, hadi. Hadi kızım yürü. Hadi kızım, hadi kızım, hadi. Hadi yürü. Akbaş yürü. Hadi sertleşmesin hava, hadi. Üşümeyelim hadi. Hadi kızlarım, hadi kızlarım, hadi kızlarım. Hadi. Hadi oğlum, hadi. Hadi Ramazan. <laughs> Çabucak gidiyor bu kız. <laughs> Oy.